Haydi oğlum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şampiyonumuzla geziyor. Buralara bayağı bir alıştı. Ee, tabii haremi de bayağı bir geniş. Üç tane dişi. Onlarla uğraşıyor. Damızlığın ağa babası bizim. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Buralara bayağı alıştı diyorum ama kafesine bayağı alışmış arkadaşlar. İster istemez bu kadar gürültü olunca biraz çekingenlik var. Bura nere diyor ya? Burası sıkıntılı yer. Oğlum. Değil mi lan? Bravo. Arkadaşlar Karaoğlan'la ilgili soru olan, soru soran çok kişi oldu. Karaoğlan'ın arkadaşlar e, son kez denedim. E, Karaoğlan çiftleşmiyor arkadaşlar. Bunu artık e, Karaoğlan'ın en iyi var mı diye sormayın. Maalesef en iyi de yok. Bence şu tarafa gidelim. Bunlar konuşturmuyor dahi. Gel oğlum gel. Haydi oğlum haydi. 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 Arkadaşlar e, birkaç günden beri video da atamıyorum çünkü yobaz e, koyruluk yobazı bağlayamıyoruz. Kızanlarda geziyor, buralara geliyor. Her an bir yerden çıkıyor. Kavga çıkmasını engellemek için arkadaşlar biz ne yaptık? Köpek çıkartmadık. Hatta patron gibi enikleri dahi çıkartmadım. Amacımız sadece kavga olayı olmasın diye. Çok şükür yobazı bağladık. Çünkü yobaz hakikaten bir yobaz. Şimdi artık rahat rahat köpekleri gezdiriyoruz, çıkartıyoruz. Sıkıntı yok artık.
Arkadaşlar bu e, değerli köpeği zaten e, bizim elimize e, geçmesi için çok değerli kişiler araya girip bizi bu köpekle buluşturdular. Allah razı olsun onlardan tekrardan. Ve e, çok kişi de güzel dileklerde bulundular. E, özellikle benim takipçilerim. E, hepsinin hoşuna gitti. Çünkü gerçekten içimize sinerek aldık kangalımızı. Değil mi lan? Değil mi koca oğlan? Şimdi işte e, önemli olan o arkadaşlar altından güzel yavrular almak. E, şimdi bir boz dişi e, peşindeyim. Güzel bir boz dişi de alırsam şimdilik e, bunun elimizdeki mevcutlarla şey yaparız. Tabii e, Karaoğlan artık tamamen bitti. Karaoğlan sadece görsel olarak çiftliğimizin artık bir e, dedesi diyelim. Dede gitti artık, dedesi o oldu Karaoğlan. E, o şekilde Karaoğlan hayatını burada devam edecek ama şey e, olayı bitti arkadaşlar. Çiftleşme olayı yok. Enik de alamadık maalesef. Tabii benden önce e, ben üç tane dişini çiftleştirdim, enik alamadım. Benden önce çiftleştirenler de benim kafamı sarmadığı için enik tutmadım. E, çünkü çoğu kişi de olumsuz yorumlar yaptı. Bu köpek buna çekilir mi falan. Çünkü onlar benim elimde olan bir şey değildi. Kıramadığı için Hamza abi birilerine çekmişti falan. E, o şekilde enikleri çıktı arkadaşlar ama bize geçtikten sonra hatta Hamza abideyken çiftleştirdim şeyleri gene olmadı. Zaten e, biliyorsunuz fakülte makülte gezdik. Sonra ki bazıları diyor sperm bankasında saklasanız filan. Sperm yok ki neyi saklayacağız arkadaşlar, yok yani hiçbir şey yok. Onun için e, suni dölleme yaptık, gene yok. Ama inşallah e, tabii onu aratmayacak. Bu olanımız talazımız. Talazı getirdik. Şimdi talazın e, dediğim gibi arkadaşlar ben bozları çok seviyorum. E, boz bir dişine boz bir erkek de düşünüyoruz çiftliğimize inşallah. Onları da alırsak. Arkadaşlar bunun atletik yapısı çok güzel. Şimdi mesela yedi sekiz yaşında bu köpek e, çok atletik. Tintin basıp böyle tintin gezer. O, o nedir? E, yani atletikliğini gösteriyor. Bu yaşta bizim köpekleri diğer köpeklerine benzemiyor. Orada işte şeyler değişiyor. Seri köpek olur bu. Değil mi lan? Olur mu lan? Olur mu oğlum? Koca oğlanımız böyle arkadaşlar. Şeyden e, şu anda şey bir şey demiyorum. E, yavrular doğduktan sonra e, çoğu kişi enik falan diyorlar arkadaşlar. Onlara bir şey diyemeyiz çünkü hele bir Allah büyük. Yavruları sağ salim alalım. Kendimiz de damızda tutarız. Siz de inşallah istediğiniz gibi enikler alıp sizler de faydalanırsınız. Değil mi lan? Değil mi oğlum?
Gel bak. Atla. Atla, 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 atla. Atla mı? Atla, atla. Atla, atla, atla. Sonunda kızacaksın desene. Arkadaşlar bu daha çok şimdi mesela alın stop çıkıntısı var gibi ama kaş çıkıntısı bunlar arkadaşlar. Kesinlikle yok. Benim bir kangalda aradığım tüm özellikleri ben burada gördüm arkadaşlar. Şöyle yakın, biraz daha yakından gösterirsem tam şu şeylerin çıkıntıları belli olur. Adam bu adam. Şimdi bunun atletikliğini şundan anlarsınız şimdi. Haydi oğlum. <laughs> Hadi. Haydi oğlum. Dur bir şeyin Narin'i oraya bir götüreyim. Gel bakalım. Gel gel gel. Narin. Hayır. Hayır. Spaya bak ya. Erkeğe kapacak. Narin sen manyak mısın? Şunu Narin'i yakın, yakın plandan çek hele. Ha. Vay manyak vay. Narin. Hayır kızım. Hayır kızım. Ne yo? Gel buraya gel. Gel kızım gel. Hiç benim gözü görmüyor ki. Spa. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Nereye gidiyorsun? Nereye?
Şöyle bir yakına bir poz alalım. Arkadaşlar bugün de günlerden Talaz'dı. Bizim diyeceklerimiz, göstereceklerimiz bu kadardı. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Aferin.